Düzce Belediyesi hizmet alanına yeni dahil olan Gökçe Mahallesi'nde yirmi yıldır sorun oluşturan ve şikayet konusu olan çöp ev, Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün girişimleriyle boşaltıldı. Düzce Belediyesi Beyaz Masa hattına yapılan ihbar sonrası zabıta ekipleri tarafından evde yapılan incelemede anne, baba ve üç çocuktan oluşan bazıları zihinsel engelli beş kişilik ailenin çöplerle ve hayvanlarla iç içe sağlıksız şartlar altında yaşadığı tespit edildi. Trajik durum üzerine Başkan Faruk Özlü'nün girişimleriyle Sağlık Müdürlüğü'nden inceleme yapılması talep edildi. Halk sağlığına aykırı durumların belirlenerek raporlanması sonrası Zabıta Müdürlüğü'nün takibini sürdürdüğü yaklaşık iki aylık süreç sonunda Düzce Valiliği Hıfzı Sıha Kurulu'ndan evin boşaltılması kararı çıkartıldı. Çöp evin temizlenmesi için Düzce Belediyesi'ne bağlı Temizlik İşleri Müdürlüğü, İmar Müdürlüğü, Sosyal İşler Müdürlüğü, Zabıta Müdürlüğü'nün yanı sıra Düzce Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ile jandarma ekipleri görevlendirildi. Eve giden ekipler öncelikle evdeki aileyi, on bir köpeği, yirmiye yakın kediyi, çok sayıdaki tavuk ve civcivi ev dışına çıkarttı. Ardından da maskeler ve eldivenler takarak temizlik çalışmalarına başlayan ekipler beş gün boyunca süren çalışmalar sonucunda iki katlı evden ve bahçesinden kırk iki kamyon dolusu çöp çıkardı. Aileyle iç içe yaşayan köpeklerse Veteriner İşleri Müdürlüğü ekiplerince alınarak genel kontrolleri yapılmak üzere Düzce Belediyesi Hayvan Konuk Evi'ne götürüldü. on bir köpeğin yeni bir düzen kurulana kadar konuk evinde bakım altında olacağı, ardından ise aileye geri verileceği açıklandı. Çöpten arındırılan evde hijyen ve yaşam şartlarını sağlamak üzere tadilat ve temizlik çalışmaları başlatıldı. Öz bakım, düzenli temizlik ve günde iki öğün sıcak yemek hizmetlerinden yararlandırılacak beş kişilik aile bireylerine sosyal ve psikolojik destek de verileceği açıklandı. yirmi senedir çöp biriktirilen ve etrafa kötü koku yayan evin temizlenmesi çalışmalardan sonra büyük memnuniyet duyan mahalle sakinleri başta olmak üzere Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'ye, belediye ekiplerine teşekkürlerini ilettiler.
Şu odalar böyle kalmasın. Baştan temiz.
Olay Camikebir Mahallesi Alemdar Sokak üzerinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Y A isimli şahıs ismi öğrenilemeyen bir kişi tarafından silahla sırtından vuruldu. Olayı görenlerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri olay yerinde yaptığı müdahalenin ardından yaralı şahsı Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Polis ekipleri olay yerinde geniş güvenlik önlemi alırken silahla yaralama olayına karışan kişi firar etti. Firar eden şahsın yakalanması için geniş çaplı soruşturma başlatıldı. Geçtiğimiz Perşembe günü Düzce'nin Kaynaşlı ilçesinde kaçak elektrik kullanan şahsın elektriğini kesmeye giden personellere pompalı tüfekle tehdit etmesinin ardından jandarma ekipleri harekete geçti. Darıyeri Hasan Bey köyünde yaşadığı tespit edilen R K isimli şahıs ekiplerce yakalandı. Evde yapılan arama sonrasında personelleri tehdit ettiği esnada kullandığı pompalı tüfek ve iki adet fişeğe el konuldu. Şahıs jandarmadaki sorgusunun ardından adli makamlara sevk edildi. Burada yapılan sorgusunun ardından R K tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Sıkıntı yapma sen. Buradayız. Hallediyoruz.
Bağladım gibi.
Tamam, bağlıyor.
Bak adam gibi bağla, bak adam gibi.
Bağlıyorum. Tamam, bağlıyor. Bekle. Bak bekle, panik yaptırma, bekle. Bak enerji var orada şimdi. Bekle, bağlıyor.
Kaza Düzce Merkez Çay Mahallesi'nde altı yüz kırk ikinci sokakta meydana geldi. Alınan bilgilere göre E G idaresindeki seksen bir A D G yüz yirmi altı plakalı motosiklet sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda devrildi. Motosiklet sürücüsü bir anda kendini yerde buldu. Kazayı görenlerin yüz on iki acil çağrı merkezine yaptığı ihbarla bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaralıya ilk müdahaleyi olay yerinde yaptıktan sonra Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Motosiklet sürücüsünün sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken polis ekipleri inceleme başlattı.
Çok şahit olun. Tamam, tamam. Tamam kardeş, sakin ol.
Düzce semalarında ateşli göktaşını görenler telefonlarına sarıldı. Sakarya istikametinden kalıcı konutlar istikametine doğru süzüldüğü görülen göktaşının Beyciler civarında gözden kaybolduğu gözlemlenirken göktaşının düşüşü an be an kaydedildi. Uzaydan Türkiye civarına üç göktaşının düştüğü, birinin Batı Karadeniz bölgesi olduğu belirlendi.
Evren abi bu ne ya?
Ben havaya fişek attırdım öyle düştü.
Aa. Hayır o değil be abi.
Yıldız kaydı. Bir şey kayıyor kız.
Dilek tut.
Ne o?
Meteor.
Salih düşüyor lan.
Lan Muhammedlerin kapıya düşmesin ama.
Ne o?
Meteor.
Salih düşüyor lan.
Lan Muhammedlerin kapıya düşmesin ama.
Hayır be.
Yıldız o.
Aa düştü.
Ne o ki?
Yangın da yapar biliyor musun?
iki bin yirmi iki yılında Bolu'nun Borazanlar Mahallesi'nde Melisa Öztürk bir restoranda işe başladı. Bir süre çalışan Öztürk burada komilik garsonluk yaptı. Restoranın müdürlüğünü yapan Kadir Kılıç, Melisa Öztürk'le tartışmalar yaşamaya başladı. Kadir Kılıç tarafından Melisa Öztürk işten kovuldu. Aradan geçen bir süre zamanın ardından Melisa Öztürk çalışarak para birikimi yaptı. Babası Bahattin Öztürk'ün de desteğiyle Melisa Öztürk kovulduğu iş yerini satın aldı. Başarısını hırsına borçlu olduğunu ifade eden Öztürk, dükkanında kazandığı ilk parayı da duvara astı. Yöresel lezzetlerin yapıldığı restoranda Melisa Öztürk bir yıllık sürede Bolu'nun en çok sevilen lezzetlerinin arasına girmeyi de başardı. Yöresel lezzetlerin yapıldığı restoranda Melisa Öztürk bir yıllık sürede Bolu'nun en çok sevilen lezzetlerini yapmayı da başardı.
Bu ikisi de kazandığımız ilk para. Arasından almıştık ilk olarak. Bizim için çok değerli. Bunlar da dükkan için ilk istihdam paralarıydı. İkisinin de değeri ayrı.
Adım Melisa, soyadım Öztürk. yirmi dört yaşındayım. iki bin yirmi ikinin başlarında işe başlamıştım buraya. Arkasından e, Kadir Bey müdürümdü, onunla çalışıyordum. Çok uzun dönem burada önce komilik yaptım, sonra garsonluk yaptım. Arkasından da müdürlük yapmıştım. iki bin yirmi üçün on birinci ayında da devraldık. Süreç bu şekilde devam etti.
Ee, siz burada daha önce çalışırken kovuldunuz mu burada?
Evet, kovuldum.
Kim kovmuştu sizi?
Kadir Bey'le kavga etmiştik, kendisi kovdu. Kendisi benim müdürümdü.
Ee, kovulduğunuz yeri satın almak nasıl bir, devralmak nasıl bir his? Yani
Güzel bir duygu. Yani biraz e, basit gibi gözükebilse de zor bir süreç ama çok güzel bir duygu.
e, hırslandınız mı peki? Buradan kovulduktan sonra hırslanarak mı yani bir çalışma, çabalama içerisine girdiniz?
Şöyle hırslanmaktan ziyade aslında Kadir biraz e, tuzu biber oldu diyebilirim yani. Zaten hayatta hırslı bir insanım. Ama ekstra bir hırsla yaşadım tabii ki bu duyguyu.
Kızım bana bu süreçten bahsetmişti o dönemlerde. Ee, Kadir Bey'le ufak bir problem yaşamışlar. Sonradan da e, işten ayrıldığını söyledi. Ondan sonra da azim etti. Dedi ki ben dedi burayı istiyorum. Alalım dedi. Biz de o süreçte burayı devraldık. Bugün yıl dönümü. Tam bir yıl oldu. Bir yıldır da kızım burayı işletiyor. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Kızım da bu konuda tebrik ediyorum.
Beraber çalıştığınız mesai arkadaşınız Melisa Hanım'ı kovdunuz ve bugün bir yıldır
Evet. Evet, ona kovmak demeyelim de e, geleceğini gördüm. Hani burayı satın alacağının ben farkındaydım o zamanlar. E, sadece işten çıkarttık, önünü açtık diyelim.
hırslı bir çalışan mıydı sizin altınızda?
Tabii tabii, bayağı bir hırslıydı. O yüzden zaten benim ayağım kaymasın diye sektörde e, kendisini direkt egale ettim. <laughs> Direkt burayı satın alınca <laughs> şu an direkt patron oldu kendisi burada.
E, peki aranız nasıl şu an? Öyle bir kırgınlık var mı?
Aramız iyi. Herhangi bir kırgınlık yok.
Yok.
Zaten şakası bir yana. Hani iş başka, arkadaşlık başka. Her zaman böyledir. Ee, benim açımdan da herhangi bir şey şu ana kadar olmadı onun.
Benden de yok.
O şekilde.
Olmadı.
Kim haklıydı peki kovmakta?
Ben haklıyım.
<laughs> Ya şu an tabii ki de kendi haklı olabilir çünkü dükkanın sahibi oldu.
Bak ben haklıyım dedi.
<laughs> O zamanlar ben haklıydım, öyle söyleyeyim.
Sadece müdüre göz yapıyordu o kadar.
<laughs>
Yoksa
Bolu'nun ilk mefruşat esnaflarından biri olan Şahin Köroğlu yakalandığı amansız hastalık sonucu tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Ayvaz, Kenan, Yetişen Köroğlu'nun kardeşi Doğan Ekrem, Salih, Cevriye, Münevver'in babası olan Şahin Köroğlu altmış yedi yaşında hayata gözlerini yumdu. Ayrıca İhlas Haber Ajansı Operasyon Koordinatörü Özgür Yorul'un kayınpederi olan Köroğlu'nun cenazesi Kalıcı Konutlar Camii'nde öğle namazına mütakiben kılınan cenaze namazının ardından Şehitler Mezarlığı'na defnedildi. altmış yedi yaşında hayatını kaybeden Köroğlu gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı.
Bütün geçmişlerimizin ruhu için, ümmeti Muhammed'in sağlık, sıhhat ve selameti için, özellikle musallada hazır bulunan merhum Şahin abimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Nefis ölümü tadacaktır ve akabinde bizlere geleceksiniz diye buyuruyor. İşte gördük dünya seni, ne gerçeksin ne de rüya, bir resim çizilmiş suya, sahte ışık, sahte boya. Aynı bu vazifeyi yerine getirerekten dedemiz Şahin Köroğlu merhum helal eder misiniz? Allah kabul eylesin, bize helal edersin. Cenaze namazını imam ile beraber Allah için namaza
Bolu'nun Mudurnu ilçesi Seyrancık Mahallesi'nde ikamet eden Mudurnu Orman İşletme Müdürlüğü'nden emekli yetmiş iki yaşındaki Mehmet Bengüboz'un komşuları dün sabah evinin kapısının açık kaldığını fark etti. Bengüboz'a seslenen komşuları evden ses gelmeyince kapıdan içeri girdi. Yerde hareketsiz halde Bengüboz'un cansız bedeniyle karşılaşan komşuları şoke oldu. Olay yerine giden sağlık ekipleri tarafından yapılan incelemelerde Bengüboz'un hayatını kaybettiği tespit edildi. Yapılan otopsinin ardından Bengüboz'un cenazesi defnedildi. Yıldırım Beyazıt Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Ahmet Kayhan mezarlığına defnedildi. Cenaze törenine ilçe kaymakamı Ayhan Kalaycıoğlu ve ilçe belediye başkanı Doğan Onurlu katıldı.
İptaldir. Cenaze namazı üzerinde kul hakkı olunmadan kılınan cenaze namazıdır. Önce helallik dileyeceğiz. Daha sonra namazımızı eda edeceğiz inşallah. Rabbim şimdiden yaptığınız dualarınızı, okuduğunuz Kur'an-ı Kerimlerinizi, kılacağımız cenaze namazınızı makbul eylesin inşallah. Vefat eden ağabeyimize dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal ediyor musunuz? Dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal ediyor musunuz? Dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal ediyor musunuz?
Rabbim helalliklerinizi hüsnü kabul ile kabul eylesin inşallah. Rabbim haberdar eylesin inşallah. Değerli büyüklerim, değerli kardeşlerim, cenaze namazımız unutan olabilir. Hatırlatıp geçiyoruz. Dört tekbirle kılınır. Er kişi diye niyet edilir. Tekbir getirilir, eller bağlanır. Subhaneke duası okunur. Daha sonra eller kaldırılmadan salli barik duaları okunur. Tekbir getirilir, salli, salli barik duaları okunur. Daha sonra tekrardan üçüncü tekbir getirilir. Bilenler erkek için cenaze duasını, bilmeyenler dua niyetine Fatiha suresini, onu bilmeyenler Rabbena dualarını ok-, içinden okuyabilir. Daha sonra dördüncü tekbir getirilir. Önce
Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü ve Sakarya İl Jandarma Komutanlığı tarafından bir Ocak otuz Haziran tarihleri arasında yapılan tüm çalışmaların değerlendirildiği iki bin yirmi dört yılı Asayiş ve Güvenlik Bilgilendirme Toplantısı Sakarya Valisi Yaşar Karadeniz Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Toplantıda Vali Karadeniz iki bin yirmi dördün başından bugüne kadar Sakarya'da güvenliğin sağlanması adına yapılan çalışmaları tek tek açıkladı. Düzensiz göçle mücadelenin devam ettiğini de vurgulayan Vali Karadeniz, altı ay içerisinde göçmen kaçakçılığına yönelik düzenlenen operasyonlarda altı yüz yirmi iki düzensiz göçmenin sınır dışı edildiği söyledi.
bir Ocak otuz Haziran iki bin yirmi dört tarihleri arasında tüm terör örgütlerine yönelik olarak ilimizde elli dört operasyon yapılmış. Gerçekleştirilen bu operasyonlarda yüz seksen dokuz kişiye adli işlem yapılmış, yüz kırk sekiz kişi gözaltına alınmış, otuz iki şahıs tutuklanmış ve otuz üç şahıs adli kontrolle serbest bırakılmıştır. Ülkemizde ve ilimizde bulunan yabancıların tamamı düzensiz göçmen değildir. İlimizde bulunan iki üniversite kayıtlı yabancı uyruklu öğrenci sayısı dokuz binden fazladır. Bazı yabancılar turist olarak, bazıları da ikamet izni ile ülkemizde bulunmaktadır. dört yıl önce ilimizde kırk binden fazla olan düzenli göçmen sayısı bugün itibariyle otuz beş bin yüz otuz dörttür. Geçici koruma altındaki Suriyeli sayısı da on beş bin otuz dokuza gerilemiştir. Düzensiz göç ile mücadelemiz ise devam etmektedir. Sadece bu ay içerisinde göçmen kaçakçılığına yönelik olarak icra edilen operasyonlarda yirmi iki organizatör yakalanmış, on üç organizatör tutuklanmış, yüz kırk dört düzensiz göçmen yakalanmış, yetmiş dört düzensiz göçmen ise sınır dışı edilmiştir.
İlk altı ay içerisinde seksen altı operasyonda yüz on beş organizatör yakalanmış, otuz bir organizatör tutuklanmış, bin yüz elli üç düzensiz göçmen yakalanmış, bunlardan altı yüz yirmi ikisi sınır dışı edilmiştir. Narkotik suçlarla mücadele kapsamında geçtiğimiz yılın ilk altı ayında bin sekiz yüz seksen operasyon yapılmışken bu yılın ilk altı ay içerisinde iki bin altı yüz yirmi operasyonda üç bin otuz iki şüpheli şahsa işlem yapılmış, üç yüz otuz bir kişi gözaltına alınmış, bunlardan iki yüz otuz bir kişi tutuklanmıştır.
Bolu İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü Yunus ekipleri ve mahalle bekçileri Cumhuriyet Caddesi üzerinde şok uygulama yaptı. Trafik kontrol noktasında özellikle gece saatlerinde şehir merkezinde abartı egzoz, sis farı, cam filmi, kask ve yüksek ses müzikle dolaşan sürücüler denetlendi. Denetim çerçevesinde durdurulan araçların evrakları sorgulanarak araç içerisinde aramalar yapıldı. Araçların didik didik arandığı uygulamada olumsuz bir duruma rastlanmadı, kurallara uymadığı, alkollü araç kullandığı tespit edilen sürücülere ise cezai işlem uygulandı. Şok uygulama yaklaşık iki saat boyunca devam etti.
yüz kırk altı abi. yüz kırk altı. yüz yirmi dört yüz kırk altı.
Olay T E M otoyolunun Bolu geçişinde Gerede ilçesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sürücüsünün ismi öğrenilemeyen otuz dört F L L üç yüz kırk sekiz plakalı tırın dorsesinin lastikleri alev aldı. Balatalarından dolayı çıkan yangında yoğun dumanlar yükseldi. Tırdan duman yükseldiğini fark eden sürücü tırı emniyet şeridine park etti. Yangın tüpüyle yanan lastiklere müdahale eden sürücüye çevredeki vatandaşlar da yardım etti. El birliğiyle söndürülen yangında facianın eşiğinden dönüldü.
Evet, başka yangın söndürücüler geldi. Yardım ettik şimdi. Ama biraz daha şey var.
Soğumazsa yanar.
Soğuması lazım, aynen. Sen suyu dök abi, dök üstünü.
Şu kancayı bir zahmet.
Diyor sen üstünden dök aşağı, bir şey olmaz o.
Tam
Onu alamazsın öyle. Elini yakarsın. Elini yakarsın abi.
elimi yakmamak. Şuraya suyu yakacağız bir zahmet. Aralara bak. Isındığı için o bir alevlendiriyor orayı.
Yok artık bu saatten sonra yanmaz o.
İnşallah.
Ankara İstanbul yolu üzerinde Hoca abiye müdahale ettik. Yanıyordu.
Allah bilsin.
Vay, vay alev aldı yine, bak bak. Su getirin bak, yine alev aldı. Tüpler yetmiyor. Su, su getirmeniz lazım. Su su su, çabuk su getirin. Bak tekrar yanmaya başladı.
Kaza Bolu Gölcük yolunda Karacasu beldesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre şehir merkezi istikametinde seyreden Selim H yönetimindeki on dört E T iki yüz altmış plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle kontrolden çıktı. Kontrolden çıkan otomobil yol kenarında bulunan bariyere çarptı. Meydana gelen kazada otomobil sürücüsü Selim H. hafif yaralandı. Çevrede bulunan vatandaşlar tarafından durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Araçtan hafif yaralı olarak çıkartılan Selim H. sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Selim H'nin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Jandarma ekipleri tarafından kazanın bulunduğu bölgede trafik kontrollü bir şekilde sağlandı. Kazaya karışan otomobilde maddi hasar oluştu. Sapanca Gölü fosil yakıtlı tekneler, arazi kullanımı, foseptik çıkış suları, tarımsal ve hayvancılık faaliyetler, evsel atıklar ve atmosferik taşınımlar ile zaman zaman kirlilikle karşı karşıya kalıyor. Bu çerçevede Sakarya İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Çevre Doğa ve Hayvanları Koruma Timi, Serdivan İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı Asayiş Bot Timi ile Serdivan İlçe Jandarma Komutanlığı Merkez Karakol Komutanlığı ekiplerince Sapanca Gölü'nün korunmasına yönelik vatandaşları bilgilendirerek gölün kirliliğine sebebiyet verebilecek her türlü etkenin önüne geçmek için hem karada hem göl üzerinde gece gündüz devriye faaliyetleri ve kontrollerini arttırdı. Göl üzerinde vatandaşlara uyarılarda da bulunan jandarma ekipleri bu hususta kirliliğe sebebiyet verebilecek suç durumu oluşması durumunda gerekli yasal işlemleri de gerçekleştirebilecek.
Kimliğinizi alabilir miyiz?
Kimlik kontrolünü yapalım beyefendinin. Bu esnada ben kısaca bir bilgilendirme yapacağım size. Şimdi beyefendi e, Sakarya ve Kocaeli sınırları içerisinde bulunan Sapanca Gölü içme suyu havzasında bulunuyoruz. E, malumunuz Sapanca Gölümüz tatlı su kaynağımız. Dünya üzerinde üçüncü sırada olan içme suyu havzamız. Bizim buradaki e, kontrollerimizin amacı vatandaşlarımızı bilgilendirmek, vatandaşlarımızı Sapanca Gölü'ne sahip çıkmaya davet etmek. Bizler Sakarya Jandarma Komutanlığı olarak her gün olduğu gibi bugün de siz vatandaşlarımızın huzuru için yanınızdayız ve Yüce Türk Milleti'nin emrindeyiz. İyi günler.
Sizin bu sularda varlığınız bize güven veriyor.
Teşekkür ediyoruz. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba. Teşekkür ederiz.
Kimliklerinizi rica edebilir miyim? Teşekkür ediyorum. Merhaba, iyi eğlenceler. Ee, kimliklerinizi rica edeceğim. Kimlik sorgunuz olacak.
Kocaali ilçesi Karalar Mahallesi'ndeki fındık bahçesine bakım çalışması için giden çiftçi Bayram Kandemir bu esnada bitkin halde yerde yatan tilki yavrusunu fark etti. Tilkiyi kendine gelebilmesi için su içirmek isteyen ancak çevresine suyu koyacak bir kap bulamayan çiftçi Kandemir, poşet geçirdiği ayakkabısına doldurduğu suyla yavruyu beslemeye çalıştı. Su içirmeye çalıştığı esnada tekrar yere düşen yavruya Kandemir yardımcı oldu ve o anları da cep telefonuyla kaydetti. Görüntülerde bitkin haldeki tilkinin suyu bile zorla içtiği ve yere düştüğü o esnada Kandemir'in eliyle yavruya yardımcı olduğu görüldü.
Heh. Hadi uyan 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 hadi uyan uyan ben seni götüreceğim hadi. Götüreceğim ben seni hadi. Hadi uyan bakayım. Götür. Heh. Heh. Heh.
Hadi kalk, kendine gel, kendine gel, kendine gel bakayım hadi. Hadi yavrum kendine gel hadi.